Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte lezzetli ve besleyici bir bakliyat olan borlotti fasulyesinin ekimini gerçekleştireceğiz. Bu videoda adım adım ekim sürecini ele alacağız. Toprağın hazırlanmasından, tohumların ekilmesine, sulama ve bakım aşamalarına kadar tüm detayları paylaşacağım. Ayrıca borlotti fasulyesinin yetiştirilmesi için gerekli olan iklim koşulları ve hasat zamanı hakkında da bilgi vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Ekim için uygun borlotti fasulyesi cesitleri. Borlotti fasulyesi ekimi için birçok farklı cesit mevcuttur. Bunlardan bazıları şunlardır: Lingua di fuoco, kırmızı kahverengi benekli, uzun ve ince bir fasulye cesididir. Lemon, daha kısa ve kalın bir fasulye cesididir. Roma, daha büyük ve yuvarlak bir fasulye cesididir. Cranberry, kırmızı kahverengi benekli, küçük ve yuvarlak bir fasulye cesididir. Borlotti fasulyesi ekimi için toprak hazırlığı ve ekim. Borlotti fasulyesi ekimi için toprak hazırlığı ve ekim işlemleri şu şekildedir. Toprak hazırlığı, ekim yapacağınız alanı sonbaharda derin bir şekilde sürün. Toprağı gübreleyin ve kompost ekleyin. Toprağı tırmıkla düzeltin. Ekim, borlotti fasulyesi tohumlarını son don tehlikesi geçtikten sonra ekin. Tohumları beş yedi santim aralıklarla ve iki üç santim derinliğe ekin. Tohumları sulayın. Bakım, borlotti fasulyelerini düzenli olarak sulayın. Fasulyeler büyüdükçe onları desteklemek için bir çubuk veya tel örgü kullanın. Fasulyeler çiçek açmaya başladığında onları gübreleyin. Fasulyeler olgunlaştığında onları toplayın. Hasat, borlotti fasulyeleri çiçek açtıktan yaklaşık altmış yetmiş gün sonra hasat edilebilir. Fasulyeleri elle veya bıçakla toplayın. Fasulyeleri taze olarak tüketin veya dondurun. Ek ipuçları, borlotti fasulyelerini güneşte ve iyi drene edilmiş bir toprağa ekin. Borlotti fasulyeleri sıcaklık seven bitkilerdir. Borlotti fasulyeleri diğer fasulye cesitleriyle çapraz tozlaşabilir. Bu nedenle farklı fasulye cesitlerini birbirinden uzakta ekin. Borlotti fasulyeleri, yaprak bitleri ve beyaz sinekler gibi zararlılara karşı hassastır. Bu zararlıları kontrol etmek için organik pestisitler kullanın. Sonuç, borlotti fasulyesi ekimi kolay ve ödüllendirici bir işlemdir. Bu ipuçlarını izleyerek kendi lezzetli borlotti fasulyelerinizi yetiştirebilirsiniz. Borlotti fasulyesi üretimi için ürün bakımı. Borlotti fasulyesi ekiminden sonra, sağlıklı bir hasat için düzenli bakım şarttır.
İste dikkat etmeniz gereken önemli noktalar: sulama, borlotti fasulyesi nemli toprağı sever, ancak aşırı sulamadan kaçının. Haftada iki ila üç kez, özellikle sıcak ve kuru havalarda toprağı nemli tutun. Gübreleme, ekimden dört hafta sonra, bitkilerin etrafına azot açısından zengin bir gübre uygulayın. Bu, büyüme ve verimi artıracaktır. Yabancı ot kontrolü, yabancı otlar, besin ve su için fasulyelerinizle rekabet eder. Düzenli olarak yabani otları elle veya capa ile temizleyin. Destekleme, borlotti fasulyesi, tırmanıcı bir bitkidir. Bitkilerin büyümesini ve meyve vermesini desteklemek için bambu çubuklar veya tel kafesler kullanın. Hasere ve hastalık kontrolü, borlotti fasulyesi, çeşitli hasere ve hastalıklara karşı hassastır. Yaprak bitleri, örümcek akarları ve kulleme gibi sorunlara karşı dikkatli olun ve gerektiğinde organik çözümlerle müdahale edin. Borlotti fasulyesi için hasat zamanı. Borlotti fasulyesi, ekimden yaklaşık seksen doksan gün sonra hasada hazır olur. Hasat zamanını belirlemek için baklaların dolgun ve parlak yeşil renkte olmasına dikkat edin. Baklaların içindeki fasulyelerin de iri ve dolgun olması gerekir. Hasat sırasında baklaları saplarından dikkatlice koparın. Hasat edilen fasulyeleri hemen tüketebilir veya daha sonra kullanmak üzere depolayabilirsiniz. Borlotti fasulyesinin depolanması. Borlotti fasulyesini taze olarak tüketmek en lezzetli seçenektir. Ancak daha sonra kullanmak üzere depolamak istiyorsanız, aşağıdaki yöntemleri kullanabilirsiniz. Dondurma, borlotti fasulyesini dondurmak. Besin değerini ve lezzetini korumanın harika bir yoludur. Fasulyeleri haslayıp soğuttuktan sonra buzdolabı poşetlerine koyarak dondurun. Kurutma, borlotti fasulyesini kurutarak uzun süre saklayabilirsiniz. Fasulyeleri güneşte veya fırında kurutun ve hava geçirmez kaplarda saklayın. Konserveleme, borlotti fasulyesini konservelemek, kış aylarında lezzetli bir garnitür veya salata malzemesi olarak kullanmanızı sağlar. Fasulyeleri tuzlu suda haslayıp sterilize edilmiş kavanozlara koyarak konserve edin. Borlotti fasulyesi, bakımı kolay ve lezzetli bir sebzedir. Bu ipuçlarını izleyerek, kendi bahçenizde sağlıklı ve bol miktarda borlotti fasulyesi yetiştirebilirsiniz.